bin dokuz yüz elli yılının soğuk bir bahar sabahı Danimarka'nın Jutland Yarımadası bölgesinde iki kardeş bataklıkta turba kesiyordu. Yıllardır yaptıkları sıradan bir işti ama insanlık tarihinin en gizemli hikayelerinin biriyle karşılaştılar. Toprağın iki nokta beş metre altında sanki dün ölmüş gibi duran bir ceset buldular. Kahverengi derisi, kısa kesilmiş sakalları, başındaki deri şapkası ve boynundaki iple adeta uyuyormuş gibi görünen bu adam modern bir cinayet kurbanı sanılarak polise bildirildi. Polis hızla olay yerine gelir. İlk tahminleri korkunçtu ama gerçek çok daha etkileyiciydi. Ancak bilim bu cesedin çok daha derin bir hikayeye sahip olduğunu ortaya çıkaracaktı. Karbon on dört testleri bu adamın yaklaşık günümüzden iki bin dört yüz yıl önce yaşadığını gösteriyor. O demir çağından kalma bir insandı. Üstelik bedeni inanılmaz bir derecede korunmuştu. Peki nasıl da vücudu çürümeden kalmıştı? Bataklığın asidik yapısı, oksijen eksikliği ve soğuk ortam, tabii ki bataklığın eşsiz kimyası Tollund adamını olağanüstü bir şekilde zamanın yıkıcı etkilerinden korumayı başarmıştı. Turbanın içindeki yosunların salgıladığı spainan adlı karbonhidrat bakterilerinin üremesini engelleyerek cesedi adeta zamanda dondurmuştu. Bu sayede yüz hatları, parmak izleri ve hatta son yemeğinin kalıntıları bile günümüze ulaşabildi. Arkeolog Nina Nielsen'in ekibi modern teknolojinin imkanlarıyla bu antik kurbanın son gününü aydınlattı. Ölümünden on iki veya yirmi dört saat önce yediği yemek dönemin bir sıradan öğünüydü. Kil kapta pişirilmiş hafif yanmış bir balıklı lapa, arpa keten tohumu ve çeşitli yabani otlardan oluşan bu yemek demir çağı yaşamının insanlarına ışık tutuyordu. bir nokta altı sıfır boyunda otuz ila kırk yaşlarındaki adam döneminin yaygın geleneği olan ölü yakmadan farklı bir kaderi paylaşmıştı. Tollund adamı muhtemelen bir rituel kurbanaydı. Boynundaki ilmik öldürülmeden önce hazırlanmış bir törenin parçası olduğunu düşündürüyor, belki de bir suçlu. Bataklıkta bulunan kurban edilmiş hayvanlar, giysiler ve silahlar bu alanların dini bir öneme sahip olduğunu düşündürüyor. Tollund adamının vücudu sadece son yemeğini değil yaşam koşullarını da ele verdi. Kıl kurdu, bağırsak kurdu gibi parazitlerle mücadele etmiş, hatta bataklık cesetlerinde ilk kez rastlanan bir şerit kurdu taşıyordu. Cardiff Üniversitesi'nden Miranda Aldhouse-Green'e göre son yemeğindeki bitki çeşitliliği bile tesadüf değildir. Bugün Silkeborg Müzesi'nde sergilenen Tollund adamı modern bilimin gelişen teknikleriyle yeni sırlarını açığa çıkarmayı sürdürüyor. Bataklığın asidik ortamı D N A analizini zorlaştırsa da yakın gelecekte genetik kodlarının da çözülebileceği umut ediliyor. Demir çağından günümüze uzanan bu zaman yolculuğu antik dünyanın gizemli ritüellerini ve yaşam hikayelerini anlatmaya devam ediyor. Bizi takip etmeyi ve destek olmayı unutmayın.